Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah usikum bi takvallahi ve ta'atihi. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena veb'ath fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yuzekkihim. İnneke entel azizul hakim. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men seleke tarikan yebtagi fihi ilmen selekallahu bihi tarikan ilel cennet. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, okumuş olduğum ayet-i kerimede Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail Cenab-ı Hakk'a şöyle niyazda bulunmuştur. Rabbimiz, içlerinden onlara bir peygamber gönder. Onlara ayetlerini okusun. Kitabı ve hikmeti öğretsin ve onları her türlü kötülükten arındırsın. Şüphesiz sen mutlak güç sahibisin, hüküm ve hikmet sahibisin. Okumuş olduğum hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim ilim için yola çıkarsa Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır. Melekler ilim tahsil edenler üzerine kanatlarını gererler. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam, kadın erkek her Müslümana ilim tahsil etmeyi asli bir vazife olarak yüklemiştir. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku buyurmuştur. Allah adına ve onun rızası doğrultusunda okuyup öğrenmeyi bizlere emretmiştir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise ilim yolunda olanları övmüş, fayda vermeyen Allah'a sığınmıştır. Zira insan kendini, Rabbini ve çevresini ilimle tanır. Yaratılış gayesini bilgiyle öğrenir. Ahlak ve fazileti, iyilik ve takvayı eğitimle kuşanır. Hakkı batıldan, hayrı şerden, doğruyu yanlıştan hikmetle ayırır. Kıymetli müminler, Rabbimizin güzel isimlerinden biri de El-Alim'dir. O, ilmin bizatihi kaynağıdır. Verdiği akıl, indirdiği kitaplar ve gönderdiği peygamberler ile insanlara bilmediklerini öğretendir. Dolayısıyla ilim vahiy ile yoğrulur, nebevi ahlak ile süslenir. İnsanlığın hayrına kullanılırsa gerçek anlama kavuşur. Kişiyi dünyada huzur ve mutluluğa, ahirette ise ebedi nimetlere kavuşturur. Hakikati öğrenen ve öğreten konumunda olan mümin ise Kur'an ile aklı, sünnet ile hayatı, İslam ile insanlığı buluşturabildiği gibi bu sorumluluğu üzerine yerine alması gerekir. Değerli Müslümanlar, ilim ve eğitim sadece bilgi yüklenmekle de olmaz. İlmin ve eğitimin, talim ve terbiyenin amacı aynı zamanda güzel ahlaktır, salih ameldir. İyi insan yetiştirmektir. Topluma ve insanlığa faydalı olmaktır. Herkesin huzur içinde yaşayabileceği bir dünya inşa etmektir. Şayet ilim ve eğitim irfan ile buluşur, ahlak ile yücelirse kötüler ve kötülükler toplumda yer bulamaz. Şiddetin yerine şefkat, nefretin yerine merhamet hakim olur. İlim ve eğitim, bilim ve teknoloji şahsi çıkar ve ihtiraslar için kullanılır ise insanı ve ahlaki değerler hiçe sayılır. Bugün maalesef Gazze'de ve dünyanın pek çok yerinde olduğu gibi korkunç silahlar ve bombalarla benzeri görülmemiş soykırımlar ve katliamlar yanlış bilim, yanlış bilgi sayesinde maalesef yaşanıyor. Aziz Müslümanlar, önümüzdeki pazartesi günü milyonlarca çocuğumuz okullarla buluşacak. Okullar çocuklarımızın kimlik ve karakter gelişiminde, talim ve terbiyesinde önemli bir yere sahip olan kurumlardır. Öğretmenlerimiz ise çocuklarımızı ilimle, imanla, güzel ahlakla, doğru ve sahih bilgi ile buluşturan, geleceğimizi inşa eden müstesna şahsiyetlerdir. Öğretmenlik, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin övdüğü bir meslektir. Nitekim Peygamber Efendimizin innema bu'ithu muallimen. Ben öğretmen olarak gönderildim hadisiyle öğretmenliğin önemini bizlere hatırlatmıştır. Çocuklarımızı ve gençlerimizi milletine, insanlığa faydalı bir nesil olarak yetiştirmek ortak sorumluluğumuzdur. Geliniz göz aydınlığı yavrularımızın akademik başarıları için çaba gösterdiğimiz gibi ebedi kurtuluşları için de çaba gösterelim. Unutmayalım ki zamanın şartlarına göre iyi bir eğitim almış, güzel ahlakla yetiştirilmiş bir nesil en büyük kazancımız, en sarsılmaz gücümüz olacaktır. Değerli müminler, önümüzdeki pazartesi günü aynı zamanda Diyanet İşleri Başkanlığımıza bağlı 4-6 yaş grubu Kur'an kurslarımız eğitim öğretime başlayacaktır. Bu sene 16 Eylül'de başlayacak olan 7 yaş ve 10 yaş grubu ihtiyaç odaklı ve uzaktan eğitim kurslarımız da devam etmektedir. Çocuklarımızı, gençlerimizi, kadın erkek her yaştan insanımızı Kur'an kurslarımıza ve camilerimize bekliyoruz. Bu vesileyle yeni eğitim öğretim döneminin öğrencilerimize, öğretmenlerimize, Kur'an kursu öğreticilerimize, ailelerimize ve aziz milletimize hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyor ve hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım bana öğrettiklerinle beni faydalandır. Fayda verecek ilmi bana öğret ve ilmimi artır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Et-tâibu kemen lâ zenbe leh, estağfirullahal azîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekum tevfîk. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl.